arkadaşlar. Biyomlarda bilmemiz gereken en önemli özellik biyomların iklim, dünya üzerinde görülen iklim türleriyle benzeşik olması. Ne demek bu? Mesela birinci biyomumuza bakacak olursak. Sürekli yeşil kalan, yayvan yapraklı ağaçlardan oluşan ormanlar. Sürekli yeşil, yeşil kalan dediği zaman aklımıza ilk gelecek olan yer neresi? Evet, tabii ki ekvator bölgesi arkadaşlar. Ekvator bölgesinde görülen hayvan türlerine baktığımız zaman fil, şempanze, orangutan, yarasa, kartal, yılan gibi türler. İşte burada ayırt edebileceğimiz jaguar var. Ondan sonra efendim çok çeşitli kuş türleri var arkadaşlar burada. Onunla yazalım. Çok çeşitli kuş türleri. Ve buradaki hayvanların birçoğu arkadaşlar yerde yaşayan canlılar değil. Birçoğu ağaçlar üzerinde yaşayan, daha çok ağaca, ağaçlar üzerinde yaşayan, yere daha çok inmeyen canlılardan oluşuyor. O zaman bu tür ne olacak? Evet, ekvatoral yağmur ormanları biyomu olacak arkadaşlar. Evet. Bu türümüz ekvatoral yağmur ormanları biyomu olacak. Ee, tabii ki iklim özelliğine baktığımız zaman nasıldı? Yıl boyunca yağışlı, dört mevsim dediğimiz mevsim yok orada. Çünkü sürekli yaz sıcaklığı hakim. Sıcaklık ortalamaları yirmi altı yirmi yedi derece arkadaşlar. yirmi yedi santigrat derece sıcaklık ortalamaları her e, ayda bu ortalamalar geçerli tabii ki. otuza çıktığı da oluyor. Efendim bu sıcaklıklara düştüğü de oluyor. Tabii ki çok nemli bir biyom. En önemli özelliği. Dünyada en fazla türün bulunduğu biyomdur arkadaşlar. Evet, uzun boylu otlar, orman oluşturmayan tek ağaçlar dediğimiz biyom. Efendim bunun devamında hayvanlara baktığımız zaman zürafa ayırt edebileceğimiz şey zebra, zürafa. Ondan sonra efendim ee, en önemli şeylerinden biri yine aslan. Bunlar nerede görülüyordu? Hatırlıyorsanız söylediğim gibi daha önceden de savana dediğimiz belgesellerde karşımıza çıkan savana dediğimiz alanlar. Yani uzun boylu ot, savan biyomu arkadaşlar. Evet, bu biyomda yine e, Afrika'da efendim ondan sonra Arjantin, Brezilya'nın belli bölgelerinde görülen, Hindistan'ın belli bölgelerinde görülen bir biyomdur arkadaşlar.
Diğer biyomumuz ise su tutabilen kaktüs ve benzeri çalılar, cılız otlar. Demek ki bunlar daha çok nasıl otlar? Dikenli. Yani kurakçıl. Peki hayvanları neymiş? Deve, yılan. Deve dediği zaman aklımıza gelmesi gereken biyom? Evet, çöl biyomu olacak arkadaşlar. Soru gelecek muhtemel bölgelerden, iklimlerden biridir arkadaşlar. Dünyadaki çöl bölgelerini kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Kesinlikle adımızı soyadımızı nasıl biliyorsak. Sahara Çölü nerede? Efendim Gobi Çölü nerede? Atakama nerede? Sipsun nerede? Victoria nerede? Bunları da zamanla haritanın üzerinden göstereceğiz. Bunları da arkadaşlar tabii ki bilmemiz gerekiyor. Çünkü ÖSYM tarafından ÖSYM tarafından çok fazla tercih edilen e, iklimlerden biridir çöl biyomu arkadaşlar. Peki sonbaharda yapraklarını döken ağaçlardan oluşan ormanlar. Aslında siz şu an söylediğiniz hangisi olduğunu. Kartal, ayı, sincap, gelincik, samur, sansar, geyik, çakal, köstebek, kurbağa, timsah, sürüngen, kuş, böcek türleri diyor. Bunlarda ne olacak arkadaşlar? Evet, yaprağını döken orman biyomu. Coğrafya mantık işi dedik. Yaprağını döküyorsa o zaman burada ne var? Bravo. Kış mevsimi var arkadaşlar. Yaprağını döküyorsa eğer ki ağaçlar burada sıcaklığın sıfır derecenin altına düştüğü, sıcaklık şartlarının olduğu bir mevsim olacaktır. Peki geldik çeşitli otlar, step, çayır vesaire. İşte burada ne varmış? Hayvan türleri olarak lama, bizon, zebra, zürafa, fil vesaire. Bunlar nerede olacak arkadaşlar? Evet, çayır biyomu. Çayır biyomunda bunda işte step olabilir. Ee, uzun boylu çayırlar olabilir. Pireri gibi çayır türleri olabilir arkadaşlar. Çalılık, bodur ağaç dediğimiz bodur ağaç, evet, neresi? Maki. Maki ise nedir? Çalı biyomu da diye geçer arkadaşlar. Çalı biyomu diye de geçer. Akdeniz biyomu diye de geçebilir. Ama genelde çalı biyomu diye adlandırılır. Bilginiz olsun, bu şekilde karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Burada ne var peki? Mesela keçiler. Niye keçi? Çünkü bildiğiniz gibi arkadaşlar keçilerin şöyle bir özelliği var.
Keçiler genelde çalıları yiyerek beslenen, değil mi? Çalıları yiyerek beslenen hayvanlardan oluşuyor. İşte puma var burada yine. E, kuş türleri tabii ki hepsinde var. Ayırt edici olan bazı kuşlar var. Onları bilmemiz gerekiyor. Çayır biyomu dediğimiz biyomda. Peki burada bitki örtüsü nasıldı? Kış yağışı vardı bildiğiniz gibi, değil mi? Yazın kurak bir durum gösteriyordu. Kış yağışı vardı. Efendim yaprağını döken ormanlarda bunlar genelde bütün mevsim yağışlı. Mesela Karadeniz ikliminde olduğu gibi. Çöl biyomu yaklaşık iki yüz milimetrenin altında yağış alan bölgelerden oluşuyordu. Zaten yağış azlığı buraya çöl biyomu dedirtiyordu. Sonrasında efendim tayga boreal ormanları demiş. Evet, bunları siz iklim bilgisinden biliyorsunuz. Tayga ve boreal ormanlarının olduğu biyom arkadaşlar. Buyurun. İğne yapraklı orman biyomu olacak. Evet. Bu şekilde arkadaşlar e, iklimle ilişki kurarak yapabilirsiniz çok kolay bir şekilde bu soruları. İşte burada mesela vizon var. Vaşak var. Ayırt edici olabilecek. Geyik, artık dikkat ederseniz bakın bundan önce hiç geyik yoktu. Efendim tilki karşımıza çıktı. Kurt mesela yine çok ayırt edici bir şeydir, hayvandır burada. Diğer kuş türleri ve böcek türleri olarak karşımıza çıkacak. Ağaçsız kaya yosunları, likenler, otlar, bazı küçük çalılar. Burada size aslında ben şunu söylersem fark edersiniz. Yılın sadece birkaç ayı arkadaşlar. Yılın sadece birkaç ayı toprağa çözünen desem hemen iklimi söylersiniz. Tabii ki o da tundra biyomu olacak arkadaşlar. Tundra biyomu. Burada ne var peki? Kutba yakın olduğu için kutup tilkisi. Normal geyik değil artık, rengeyi karşımıza çıktı. Kar kuşları karşımıza çıktı arkadaşlar. Evet, misk öküzü. Misk öküzü devasa yünlü bir hayvan arkadaşlar. Tüylü, uzun uzun tüyleri var. Bozayı, kutup ayısı değil, karıştırmayalım. Bozayı arkadaşlar. Yine kutup ayısı da var ama daha yüksek enlemlerde. Biraz daha yüksek, tundranın enlemlerini hatırlarsanız biraz daha büyük enlemlerde karşımıza çıkacak arkadaşlar. Evet, bitkisel planktonlar demiş. Balıklar, midye, yengeç, balina, yunus vesaire. Buna, bu nereden bahsediyor? Su ortamından bahsediyor bize. Peki su ortamını biz ayıracağız arkadaşlar. Tabii ki buna biz tuzlu su biyomu diyeceğiz.
Çıkarsa çok basit bir soru olur. Siz de çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz inşallah diyelim. Saz, kamış, nilüfer gibi çeşitli bitkiler, planktonlar, balık, kurbağa, bazı böcek türleri, solucanlar, yumuşakçalar demiş. Bu ne olacak peki? Bu tuzluysa bu da saz, kamış gibi şeyler varsa eğer tatlı su biyomu olacak arkadaşlar. Evet. Bitki örtüsü yok. Kutup ayısı, kutup tilkisi, penguen, fok gibi canlıların yaşadığı, hayvanların yaşadığı bölge dersem çok kolay bir şekilde bunu hepiniz tahmin edebilirsiniz. Kutup biyomu arkadaşlar. Evet. Burada da dikey yöndeki iğne yapraklı. Dikey dediğimiz neydi arkadaşlar? Dağları görecektik hatırlarsanız. Evet. Kartal, dağ keçisi adı üstünde. Tibet öküzü ya da buna ne deniyor? Yak öküzü deniyor. Evet. Bu da misk öküzü gibi arkadaşlar. Devasa bir hayvan ve çok güçlü bir hayvan arkadaşlar. Tibet denmesinin sebebi ne peki? Çünkü Tibet'te biliyorsunuz ki Himalaya bölgesi olarak adlandırılıyor. Tibet ve Çin arasındaki Himalaya dağları var. Kar tavşanı var yine. Yüksek olduğu için kar yağışı mevcut. Yırtıcı hayvanlar yine burada arkadaşlar mevcut. Buna ne diyoruz? Dağ biyomu ismini veriyoruz arkadaşlar. Evet, biyomlarla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Peki harita üzerinde biyomları nasıl gösterebiliriz? Gençler, e, biliyorsunuz ki arkadaşlar e, ilk önce yapmamız gereken şuydu. Öncelikle ne yapıyorduk? Ekvator çizgimizi kabataslak bir şekilde çiziyorduk. İşte e, Güney Afrika'nın çıkıntının üstünden, Afrika'nın çıkıntının altından e, ve adaların, Endonezya adalarının tam iki büyük adanın ortasından geçecek şekilde. Tabii ki şurası ne olacak arkadaşlar? Tabii ki burası tropikal yağmur ormanlarının olduğu biyom olarak karşımıza çıkacak. En çok bilmemiz gereken biyom e, türlerini söyleyeceğim şimdi size. En çok bilmemiz gereken ekvatoral biyom dediğimiz tropikal yağmur ormanları biyomu arkadaşlar. Burada tabii ki şu var. En fazla tür ve canlı çeşitliliğinin olduğu biyom idi. Bunların genelde arkadaşlar şurası şöyle belirgin yapalım. Şu bölgeler daha çok. Efendim şu bölgeler. Buralar daha çok arkadaşlar. Şu bölgeler, şuralar. Savan biyomunun olduğu biyomdur. Çöl biyomu ise en önemlilerinden biri. Dikkat ederseniz, bakın dikkat edin nasıl gidiyorum. Enleme bağlı olarak gidiyorum. Ve enlemden uzaklaştıkça arkadaşlar karşımıza ne çıkıyor?
Karşımıza çıkan şey uzaklaştıkça biyomlar, kuşaklar oluşturuyor. Buralar arkadaşlar çöl biyomunun bulunduğu alanlar olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Evet. Sahra çölü. Efendim Orta Asya çölleri, Avustralya çölleri, Güney Afrika çölleri, Güney Amerika çölleri. Bunlar tabii ki kendi başlarına ayrı bir biyom oluşturuyorlar. Burada ne var? Sıcaklık yüksek, gündüz sıcaklığı, gece sıcaklığı düşük. Yani gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkı fazla. Doğal olarak fiziksel çözünme fazla arkadaşlar. Kurakçık bitkiler vardı hatırlarsanız. Efendim bunun yanında çalı biyomu vardı hatırlarsanız. Akdeniz havzasında oluşan çalı biyomu, şu bölgeyi Akdeniz'in kıyıları, Kaliforniya eyaleti, yine Orta Şili bölgesi, Kap bölgesi ve Avustralya'nın güneybatı kıyılarında arkadaşlar Akdeniz biyomu karşımıza çıkacak idi. Yaprağını döken orman biyomu ise arkadaşlar orta kuşakta özellikle şu bölgeler, siyahla çizelim daha güzel olsun, farklılık, farklılığı fark edebilirim. İşte Amerika'nın batı ve doğu kıyılarında arkadaşlar, Avrupa'nın kuzeybatı kısmı, özellikle İngiltere adası dediğimiz adada, ee, Avustralya'nın doğu kıyısında, biliyorsunuz Avustralya'nın en fazla yerleşmenin olduğu kısım bu kısım. Onun haricinde arkadaşlar yine şuralarda görülen doğu kıyısında, Asya'nın doğu kıyılarında görülen yaprağını döken ormanlardan oluşan. Bu iç kesimler dağ ve çayır biyomlarının olduğu, step biyomunun olduğu, dağ biyomunun olduğu bölgelerden oluşuyor. Şu bölgede de arkadaşlar muson bölgesi biliyorsunuz, yaprağını döken orman biyomunun olduğu bir bölgeyi oluşturuyor. Bunun üst kısmı şu kısım arkadaşlar tundra biyomunun olduğu kısım. Artık tabii ki bundan sonrası ise kutup biyomunun olduğu biyom. Şu bölgeler, burası Atlas Okyanusu'nun olduğu bölge, Hint Okyanusu'nun olduğu bölge ve Büyük Okyanus'un arkadaşlar olduğu bölge. Buralarda ne olacak tabii ki? Tuzlu su biyomu.
Peki bunun haricinde tuzlu su yok mu? Var tabii ki. İç denizlerimiz. İşte Akdeniz, Karadeniz, Marmara, Ege, bunun gibi efendim Baltık Denizi. Buraların hepsi ne olacak? Basra Körfezi, Kızıldeniz. Buralarda tatlı su biyomu. Şey tuzlu su biyomu pardon. Deniz olduğu için. Tatlı su biyomları yeryüzünün karalarının iç kısımlarında bulunan tatlı göllerden ve akarsulardan, bataklıklardan oluşan biyomları oluşturacak. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.